Fransız kimyacı yaptığı deneylerde kimyasal tepkimenin öncesinde ve sonrasında maddenin kütlelerini çok hassas bir şekilde ölçmüş ve kimyasal tepkimelerde toplam kütlenin değişmediğini söylemiştir. Kütlenin korunum kanunu bularak modern kimya dönemini başlatan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şöyle söyleyelim, kütlenin korunum kanunu bulan ve aynı zamanda modern kimyanın öncüsü olan bilim insanı Antonio Lavoisier'dir. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. 2,74 gram civa 2 oksit açık havada ısıtıldığında 2,53 gram civa oluşur. Turuncu renkli civa 2 oksit yüksek sıcaklıklara ısıtıldığında oksijen ve metalik civaya ayrışır. Buna göre oluşan oksijen gazının kütlesi hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Öncelikle şunu söyleyelim. Elimizde 2,73 gram civa 2 oksit var. Açık havada ısıtıldığında 2,53 gram oluşuyorsa demek ki bu aradaki fark kadar bir oksijen gazının kütlesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu da 0,2 grama karşılık gelir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Tepkimesine ait kütle zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre grafikte yer alan M değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Metanın kütlesi 12,8'den M grama düşmüş. Hemen şuraya ben bir tepkimeyi alayım. Metan gazı 2 mol oksijen gazıyla yakılmış. Karbondioksit ve 2 mol su sıvısına dönüşmüş. Metandan elimizde 12,8 gram varmış ve ne olmuş? M grama düşmüş. Oksijen için baktığımızda 12,8 gramdan başlatmışız, sıfıra kadar azalmış. Yani bu şu anlama gelir. Demek ki 12,8 gramını da harcamışız ve bitirmişiz. Karbondioksit ve sudan başlangıçta hiç yokmuş. Sıfırdan başlamışlar. Karbondioksit 8,8 gram oluşmuş. Su için baktığımızda 7,2 gram oluştuğunu görebiliyoruz. Bu durumda bunları da şuraya yazalım. Evet, bizim şunu biliyor olmamız lazım. Bir kimyasal tepkimede toplam kütle korunur. Dolayısıyla şuraya x gram dersek bu durumda x artı 12,8 eşittir 8,8 artı 7,2. Şurayı da toparlarsak 16 gram yapar. Burası da x artı 12,8'den x eşittir 16 eksi 12,8 dersek 13 olsaydı 3 olurdu. Demek ki 3,2 gram gibi bir değer geliyor. Yalnız bizim bulduğumuz değer harcanan kısım. Bizden M değeri istendiği için 12,8'den 3,2'yi çıkarırsak sorumuzun doğru cevabını bulacağız. 8 eksi 2'den 6, 12 eksi 3'ten 9 gelir. Demek ki 9,6 gram M'in kütlesi olur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Sabit hacimli bir kapta bulunan karbon katısı ve oksijen gazı artansız tepkimeye girerek karbondioksit gazını oluşturuyor. Buna göre bu olayla ilgili çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Karbon katısı oksijen gazıyla tepkimeye giriyor ve tepkime sonrasında karbondioksit gazı oluşuyor. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Burada katı kütlesi zamanla ne yapacak? Azalacak. Katı kütlesi zamanla azalacak çünkü gaz açığa çıkacak. Bu ifade doğrudur. İkiye baktığımızda toplam kütle önce artar sonra sabit kalır demiş ama biz şunu biliyor olmamız lazım. Bir kimyasal tepkimede toplam kütle daima korunur. Yani hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. Direkt sabit kalmalıydı. 3'e bakarsak gazın kütlesi başlangıçta hiç yok diyor ve artıyor, daha sonra sabit kalır demiş. Oysa ki başlangıçta oksijen gazının belli bir kütlesi vardı. Son durumda karbondioksit kütlesine dönüştü ve kütlesi arttı. Yani başlangıçta sıfırdan değil de şuradan bir yerden başlasaydı doğru olabilirdi. Bu ifade de yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Flojiston teorisi ateş elementinin yanma sırasında ortamdan ayrıldığını savunmuştur. Bu teorinin yanlış olduğu tepkimesinde özelliklerinden hangileriyle ispatlanabilir diye sorulmuş. Birinci ifadeye bakarsak magnezyum katısının yanıcı olması. Şimdi oksijen zaten yakıcı bir madde. Eğer magnezyum da yanıcı olursa oluşan maddenin söndürücü olması lazım ama öyle bir şeyin söz konusu olmadığını söyleyelim. İkiye baktığımda tepkimenin kimyasal olması. Tepkimenin kimyasal olması tek başına bu durumu ispatlayamaz. Bu da gitti. 3'e bakarsak oluşan magnezyum oksit kütlesinin tepkimeye giren magnezyumun kütlesinden fazla olması. Evet, bu durumu açıklayabilir. Magnezyum oksit katısının kütlesinin eğer magnezyum katısının kütlesinden fazla olduğunu yorumlayabilmemiz için tepkimeye giren bir oksijen gazının varlığından haberdar oluruz. Bu ifade doğru olur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Eşit kütledeki X ve Y elementlerinden tam verimli X2, Y3 bileşiğin eldesine ait kütle zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Elimizde X var ve Y ile tepkimeye giriyor. X2, Y3 bileşiği oluşuyor. Şimdi X'ten M gram var. Y'den ne kadar var bilmiyorum. X2, Y3'ten de hiç olmadığını biliyorum. Sıfırdan başlamış. Ve X'ten 18 gram arttığını biliyorum.
Y'nin de bu durumda bittiğini yorumlayabiliriz. Çünkü tam verimli tepkimelerde ben biliyorum ki en az birisi bitecek. X2 Y3'ten de 42 gram oluştuğunu biliyorum. 42 gram oluştu. Evet, bu durumda şöyle düşünebilirsiniz. Eşit kütleli sorularda toplam kütle mantığıyla gideceğiz. Şimdi 42 gram oluştu. 18 gram da arttıysa elimdeki toplam kütle ne kadar? 60 gram. Bu durumda elimdeki kütle toplamda 60 gram olacak. Peki ben bunu eşit kütleye paylaştırırsam 30 gram X'ten 30 gram da Y'den mi almam gerekir? Bu durumda buradaki M değerini 30 aldığımızda 30 gram da bundan aldığımızda 12 gram demek ki X harcamışız, 30 gram da Y harcamışız ve 42 gram bileşik oluşturmuşuz. Demek ki buradaki M değeri bir defa 30'dur. Y elementinin tamamının harcandığını biraz önce de zaten söylemiştik. Biten madde Y elementiydi. Başlangıçta toplam kütle 60 gramdır. Evet, toplam kütlelerin 60 gram olduğunu söyledik. D şıkkına bakarsak X elementinden 12 gram artmıştır. Hayır, 18 gram arttı. 12'si tepkimeye girdi. Buraya dikkat, yanlış olmuş. E şıkkına bakarsak tepkime sonunda toplam kütlenin %70'i X2 Y3'tür demiş. Şimdi bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Toplam kütle 60'tı. 60'ta 42 ise acaba yüzde ne kadar olur sorusunu sormamız gerekir. Sıfırları yok edersek 42'yi 6'ya böldüm. 7, 7 çarpı 10'dan demek ki %70'i neymiş? X2 Y3'müş. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen eşit kollu terazinin kefelerine buz ve alkol konulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda alkolün yoğunluğu 0,8 gram bölü mililitredir. Şimdi alkolün yoğunluğu için şunu söyleyebiliriz. D alkol eşittir M alkol bölü V alkol. Bu durumda alkolün kütlesi için şunu söyleyebilirsiniz. Eşit kollu terazi şu an dengede. 80 gram buz ve 100 mililitre alkol dengede ise demek ki alkolün kütlesi de 80 grammış. Bu durumda alkolün kütlesine 80 gram, hacmi de zaten 100 mililitre olduğu için 80 bölü 100'den 0,8 gram bölü mililitre şeklinde bulunur. Bu ifade doğru olur. 2'ye bakarsak alkol zamanla buharlaşacağından bir nolu kefe yukarı doğru hareket eder. Evet, alkol uçucu bir maddedir. Zamanla buharlaşır ve kefe bir nolu kefe de yukarı doğru hareket eder. Doğru olur. 3'e bakarsak buz eridiğinde kütlesi azalır. Buz katı haldedir. Sıvı hale geldiğinde kütlesi neden azalsın? Değişmez. Kütlenin zaten tanımı nedir? Değişmeyen madde miktarıdır. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
İçerisinde hava bulunan kapalı bir kaba 23 gram sodyum metali konulmuştur. Bir süre sonra sodyum metalin rengi değişmiş ve 31 gram sodyum oksit katısının oluştuğu gözlemlenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Evet, sodyum katısı bir süre sonra rengi değiştiği için rengi nasıl değişebilir? Demek ki sodyum katısı oksijen gazıyla tepkimeye girip sodyum oksit katısını oluşturmuş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani burada bir kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Çünkü renk değişimi var ve yeni bir madde oluşuyor. Toplam kütle korunmuştur. Şimdi sodyumun kütlesi 23 gramdı. Oluşan sodyum oksit de 31 gram geldiğine göre 8 gram oksijen tepkimeye girmiş. Toplam kütle zaten bir kimyasal tepkimede daima korunur demiştik. Yani toplam kütle değişmez. Bu ifade doğrudur. 3'e bakarsak havanın kütlesi 8 gram azalmıştır. 8 gramlık bir azalmanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacak. Aşağıda verilen su ve etil alkol aynı sıcaklıktadır. Etil alkolün tamamı su bulunan kaba eklenerek homojen bir karışım elde ediliyor. Yani etil alkolü alıyoruz, saf suyun üzerine ilave ediyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Çözeltinin hacmi 180 mililitredir demiş. Şimdi 100 mililitre saf su var, etil alkolde 80 mililitre ama bizim şunu unutmamamız gerekir. Hiçbir zaman çözeltinin hacmi doğrudan çözücü ve çözünen hacminin toplamına eşit değildir. O yüzden 100 mililitre sudan var, 80 mililitre de alkol var. Topladım 180 mililitre olacak diye bir yanılgıya girmememiz gerekir. Kütle olarak daima korunur diyebiliyoruz ama hacimde bu durumu söyleyemiyoruz, bilginiz olsun. 2'ye bakarsak çözeltinin kütlesi demiş. Hemen bir hesaplama yapacak olursak elimizde D su eşittir M su bölü V su formülünden yararlanabiliriz. Suyun öz kütlesini 1 vermiş. Suyun kütlesini bilmiyorum ama hacmi 100 mililitre. Bu durumda suyun kütlesi 100 gram gelir. Devam edersek aynı işlemi alkol için yapalım. D alkol eşittir M alkol bölü V alkol. Evet, alkolün öz kütlesi 0,8 verilmiş. Alkolün kütlesini bilmiyorum ama hacmini 80 mililitre biliyorum. Bu durumda çaprazlama yöntemiyle alkolün kütlesini bulabiliriz. 80 çarpı 8 bölü 10. Sıfırlar giderse 64 gram gelir. Demek ki 64 gram alkol var, 100 gram da su. Toplarsak 164 gram çözeltimin kütlesidir.
3'e bakarsak zamanla karışımdaki suyun kütlece yüzdesi artar demiş. Kütlece yüzdeyi hatırlayacak olursak neydi? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 diyorduk. Kütlece yüzdenin artabilmesi için ne olması gerekir? Çözünenin kütlesinin zamanla azalması. Çözeltinin kütlesinde suyun kütlesi artacağından burası da ne olacaktır? Kütlece suyun yüzdesi de zamanla artış gösterir. Zaten bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Etil alkolün bir kısmını alıyoruz, suya ekliyoruz. Böylece suyun kütlece yüzdesi zamanla artış gösterir. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur.